İstanbul'da büyük mağazalardan çaldığı kıyafetleri internetten satan hırsız yakalandı. Şüphelinin bu yöntemle aylık 70 bin lira kazanç elde ettiği ortaya çıktı.
Mağazada seçtiği ürünlerle kabinlere girdi, alarmlarını söküp çantasına doldurdu. Durum fark edilince yakayı ele verdi. İstanbul Arnavutköy'de büyük firmalara ait giyim mağazalarına giden Veli Yaman, kıyafetleri deniyormuş gibi görünerek kabinlere girdi. Bu sırada yanında getirdiği penseyle kıyafetlerin üzerindeki alarmları söktü. Çantasına doldurduğu kıyafetlerle mağazalardan çıktı. Mağaza yetkilileri durumu fark edince emniyet ekiplerine haber verdi. Güvenlik kameralarını inceleyen ekipler şüphelinin kıyafet deneme bahanesiyle soyunma kabinine girdiğini, daha sonra ürünleri çalarak çıktığını tespit etti. Gözaltına alınan Veli Yaman'ın çantasında çok sayıda alarm sökmeye yarayan alet, pense ve kıyafetler bulundu. Bu ürünleri internet üzerinden sattığı ve aylık yaklaşık 70 bin lira kazanç elde ettiği belirlendi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Yaman, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.